Soner Hocam, ikinci bölümümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk bölümümüz biraz etkiyi topladı. İnsanlar izledi.
Sevenler var.
Sevenlerimiz var. Evet, dediğiniz gibi. Hocam hiç uzatmadan direkt başlıyorum soruma. Biraz yorgun gözüküyorsunuz. Festival yorgunluğunu atamamış gibisiniz hala.
Valla çok atmak da mümkün değil. Herhalde hafta boyu devam eder. Bin bir duyguyu bir arada yaşadık. Sonuçta binlerce insanı bir araya getirecek. Mutfağında 3 ay önceden tarihini belirleyip, tarihi belirledikten sonra sevgili Ahmetcan'ın önderliğinde koşturduğumuz bir iş. Biliyorsun Cuma günü yağmur gözüküyordu, yağmadı. Cumartesi bir saat gözüküyordu. Aldığımız rapora göre 7 saat yağdı. Konserleri ertesi güne kaydırdık. Pazar günü yağmur gözüküyordu, hiç yağmadı. Pazartesi açık gözüküyordu, yağmur yağdı. Yani bin bir hava <laughs> muhalefetiyle ama yine de sonu harika, enfes, Eskişehir'e yakışır bir festivali geride bıraktık. Dolayısıyla tatlı yorgunluk diyelim buna. Dinlenir geçer ama gönlümüz ve kafamız çok rahat. Bu daha kıymetli.
Hocam dediğiniz gibi hava muhalefetini de biraz etkiledi festivalimizi. Ama hava muhalefetine rağmen katılım çok yüksekti. Yani size göre aşağı yukarı 3 gün içerisinde totalde kaç bin kişi katılım sağlamıştır?
Vallahi net rakamları daha belli değil. Belli olacak ama 10 binden fazla insanın o alana geldiğini söyleyebilirim. Çünkü cumartesi konser iptal olunca pazar günü de biliyorsun etkinliğin kapılarını açtık. Yani cumartesi katılma durumunda olan ve konseri izleyemeyenler de eklemlendi. Dolayısıyla tahminden çok daha fazla olabilir ama drone çekimleriyle zaten görmüştür herkes. Eskişehir'in genci, yaşlısı, bürokratı, siyasetçisi, herkes bir aradaydı. Çok keyifli anlara imza attılar.
Festival sizin için nasıl geçti hocam? Beklediğinizden iyi miydi?
Yani her sene üzerine katarak gidiyor. Bu dördüncüsü, bir kış, üç hani sonbahar festivali gibi düşünürsek. Benim beklediğimden iyiydi. Bir tek beklenmeyen cumartesi günüydü. Cumartesi günü evet yağmur nedeniyle konser iptal olunca bizle birlikte üzülen çok fazla kişi oldu. Tepki gösterenler de oldu. İşte böyle kimilerinin tabii ki çok haklı yorumları var ama kimileri de işte önlem alsaydınız yani Yaradan'la konuşup da ya biz bir saat planlıyorduk 7 saat yağmur diyemeyiz. Zaten sorun yağmur değildi. Yağmur elektrik ve aynı zamanda sahne transıyla ilgili riskler doğuruyor. Biliyorsun İzmir'de Tarkan konserinin bir gün öncesinde büyük bir felaketten dönüldü. O trans göçtü. Yine TOP Kongresi'nde göçtü. Hani böyle bir riski almak istemedi gruplar. Dolayısıyla ertesi güne bir şekilde telafi etmeye çalıştık. Ama hani tüm bunlara rağmen beklentimizin üstünde gayet güzel, keyifli bir etkinlikti diyelim.
Biz de çok eğlendik hocam. Festivale dediğiniz gibi bir sürü siyasi isim katıldı. Vekiller geldi gitti. Bana göre en çarpıcı isim orada Murat Özcan'dı. Çünkü yaptığımız röportajda verdiği bir demeç var. Eskişehir festivaller şehri olacak, az kaldı dedi kendisi. Ben bu cümlesinden kendisinin Belediye başkanlığına aday olacağını düşündüm açıkçası.
Zaten Murat Özcan hani tabii aday. Murat Özcan'ın kendi çıkıp da hani bir adayım demesine gerek yok.
Direkt doğal bir aday kendisi.
Yıllardır hani benim bildiğim 9 yıldır Murat Özcan Eskişehir'de özellikle AK Parti siyasetinin en güçlü figürlerinden biri ki Odunpazarı kanadında yaptığı muhalefet sanırım Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok gece uykusuz bırakmıştır. Etkili bir muhalif, iyi bir iletişim hem kendi seçmeniyle hem dış seçmenle kurabiliyor. Dolayısıyla hani onun söylediği cümleler, onun beyanları sadece bugün değil, hani biraz daha geçmişten alırsak hep bu minvaldeydi. Bu şaşırtıcı değil. Evet, festivaller şehri olacak Eskişehir. Şunu hani net bir şekilde dile getirelim. Şimdi festivalde hani işte alkollü festival, alkolsüz festival. Biz şunu da gösterdik. Alkolsüz de festival olabiliyor. Evet, alkollü festival de olsun isterim. Hani ben alkol kullanan bir insanım. Dolayısıyla böyle bir festival de olsun isterim. Ama alkolsüz de festival olabiliyor. Hani illa bir festival demek eşittir alkol demek değildir. Hani alkolü tercih etmeyen insanların da eğlenebileceği, sonuçta her kesimden insanın bir araya gelebileceği bu konseptlere de ihtiyacımız var diyerek festival bahsini noktalayalım bence.
Evet, o zaman Murat Özcan kısmından devam edelim hocam. Murat Özcan'ı daha bitirmedim çünkü.
Tabii buyur.
Hocam sizce Murat Özcan'ın bu demecinden sonra aday olacağını siz de düşünüyorsunuz, ben de düşünüyorum.
Ben demeçten önce de düşündüğüm için.
Yani evet, yani hal ve hareketleri çok belli ediyorduk. Söylemleri, gittiği programlardaki röportajları kendisinin doğal bir aday olmasından ziyade artık adayım noktasına geldi gibi oldu.
Tabii, tabii.
Yani size göre Murat Özcan'ın şansı nedir? Benim gibi belediyenin değişmesi gerektiğini düşünen ama AK Parti'den de yani AK Parti'ye de oy vermek istemeyen bir kesime hani oy alabilir mi sizce oradan?
Ya hani
Şansını ne olarak görüyorsunuz Murat Özcan'ın?
parti genel merkezinin ya da burada büyükşehir adayı belirlenecek ismin nasıl bir tasarrufu olacağını kestirmek zor. AK Parti'nin şöyle bir handikapı var geçmişte. Güçlü isimler, kazanabilecek isimler hep favori gözükenler karşılığını alamadılar.
Mesela Harun Karacan.
Yabancı isimler, ithal diye tabir ettiğimiz isimler, şehirde karşılığı olmayan isimlerle çok fazla yol yürüdü ve neticesini aldı. Ama her seçimden sonra yine aynı şeyleri deneyerek farklı sonuçlar bekledi. Bu sefer ne yapacak? Bir tarafta Fatih Dönmez, Ayşen Gürcan yenilenmiş bir vekil kadrosu var. Eskiden büyükşehir seçimine girmiş bir il yönetimi ya da il başkanı var. Dolayısıyla bu noktada %100 bir kanaat getirmek zor ama bana göre Odunpazarı zaten kurtlar sofrası. Hani Murat Özcan tek başına bir aday adayı değil orada. Birçok isim var ama bu tarlada en çok izi olan isimlerden bir tanesi Murat Özcan. Dediğim gibi teşkilat yapısında güçlü bir karşılığı var, iyi bir hafızası var, iyi siyaset yapıyor, ticaret yaptığı için şehrin her kesimiyle güzel ilişkileri de var. Yani biraz bekleyip göreceğiz bu süreci ama bence hani Favori isim kim derseniz bana göre favori isim Murat Özcan ama favori isim kesin aday olur mu? İşte o konuda net bir yorum getirmem. Daha önce çünkü bu tür net yorumlarda hayal kırıklığı yaşanmışlığı olmuştu. O yüzden o payı bırakayım kenarda.
Ben açıkçası Murat Özcan'ın Odunpazarı adayı olması gerektiğini düşünüyorum. Olmadığı takdirde AK Parti Odunpazarı'nda çok büyük bir kumar oynamış olur.
Yani
İthal bir isim gelecekse ya da teşkilat içinden birisi gelmeyecekse çok büyük bir kumar oynamış olur hocam. Murat Özcan Odunpazarı'nda karşısına kim çıkarsa çıksın kazanacak bir isim gibi gözüküyor. Burhan Sakallı etkisinden daha büyük bir etki yaratabilir gibi geliyor bana.
şimdi Burhan Sakallı Odunpazarı'nın bugüne gelmesindeki en önemli faktörlerden bir tanesi. İyi bir 10 yıl geçirdi. Eser de bıraktı arkasında. Şu an hani onun bir adaylığı var mı oraya bilmiyoruz. Hani Burhan Sakallı'nın benim bildiğim kadarıyla Büyükşehir'le ilgili bir takım düşünceleri var. Yani aynı tartıda değiller bana kalırsa. Murat Özcan'ın ayrı bir vibe'ı var. Burhan Sakallı'nın ayrı bir vibe'ı var. Şu an için hani kendisinin de böyle Odunpazarı ile ilgili bir beyanı olmadığı ya da böyle bir sezi almadığım için o kıyaslamayı sonraya bırakalım.
Tamamdır hocam. O zaman diğer konumuza geçelim. Öncelikle çok teşekkür ederim bu programı benimle yaptığınız için. Ben yıllardır sizi takip ediyorum ve yıllardır da bu programı sizinle yapmak istiyorum. Çünkü ben bir gazeteci adayıyım. Adayıyken daha doğrusu. Sizi okurdum, köşe yazılarınızı, sizin gittiğiniz yerlerde olmayı çok isterdim. Umarım boynuz kulağa geçer diyelim.
İnşallah.
Tekrardan çok teşekkür ederim bu programı benimle yaptığınız için. Fakat bazı kesimler diyelim bizim bu programı arakladığımızı, bir yerlerden görüp çaldığımızı söylüyorlar.
Teşekkür ederim doğru kelimeyi kullandığın için. Hani emsal almak yerine hani biz yaptık oldu falan. Valla bizim komplekslerimiz yok. Sen bir süredir bizle birliktesin. Geldiğin gün bir program formatı düşüncem var dediğinde zaten daha önce yapılmış bir format bu demiştim. Evet, bu formatın Eskişehir'de de, Türkiye'de de, dünyada da yüzlerce, binlerce örneği var. Önemli olan hani kişilerin ve yorumların öne çıktığı bir program. Yani burada tek kişinin konuşması, dekorun şu olması, bu olması, bunların hiçbiri önemli değil. Ben 25 hatta 28 yıldır mikrofonla kimi zaman radyoda, kimi zaman televizyonda haşır neşir olmuş, daha henüz 14-15 yaşlarında bu işe başlamış birisi olarak binlerce format ama hepsi de benim olan formatlar değildi, benim olanlar olduğu gibi. Hepsini yaptım. Hani bugün bir tartışma programı varsa da o bir benim formatım diyebilir mi? Diyemez. Eskişehir'deki pek çok bilinen televizyon programının ismi de bana ait ama dediğim gibi bu tür komplekslerimiz yok. İyi yapabilen herkes bence yapmalı fikirlerini beyan etmek için. Buradaki asıl nokta bu senin kafandaki bir formattı. Biz de onu hayata geçirmende yardımcı olan hasbelkader biraz şehrin hafızasını taşıdığına inandığımız için yorumlar yapan, ilk programda da bazı iddialı yorumlar yapmıştık. Ne kadar tutarlı olduğu zaten görüldü, gözlendi. Bundan sonra da aynı çizgide devam edeceğiz. Bir de sen demişken şunu belirteyim. İşte Soner hocam deyince siz niye hocam diye sürekli herkes sesleniyor diye arada sırada merak edenler var, bilmeyenler var. Hani ben burada evet Ekip arkadaşlarıma bir abi olarak bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Bundan mütevellit veya hani burada işte medya grup başkanlığı vesaire bundan kaynaklı değil. Ben aynı zamanda bir diksiyon eğitmeniyim, beden dili eğitmeniyim. Dolayısıyla hani öğrencilerim var, gruplarım var. Buradan kaynaklı eğitimini aldığım, lisansını aldığım, dolayısıyla yeterlilik sertifikasıyla verdiğim eğitimler sebebiyle böyle bir ithamda bulunuyorlar. Hani bunu da merak ediyorlar, niye bilmiyorum ama söylemiş olayım bu vesileyle.
Benim bir öğretmenim sayılırsınız. Ben o yüzden hocam diyorum sizlere.
Estağfurullah, öğretmen demeyelim, eğitmen diyelim.
Teşekkür ederim hocam tekrardan bu güzel cevabınız için. O zaman hocam gündeme geri dönüyoruz. Meral Akşener şehrimize gelecek 5 Ekim'de.
Evet, Cuma günü burada.
Perşembe günü hocam.
Doğru, pardon, çok pardon.
Perşembe günü.
Perşembe günü burada.
Perşembe günü burada olacak Meral Hanım ve belediye başkan adaylarını açıklayacağı konuşuluyor. Ama bundan daha önemli bir olay oldu dün. İYİ Parti'nin il ve ilçe başkanları değişti.
Hı hı. Neden?
Bu gelişme sizce neyi işaret ediyor?
Ben
Melih Aydın'ı güçlendirmek için mi yoksa başka bir sebebi var mı?
kesinlikle o. Hani dün yazdım. Yani bu benim kanaatim, atama yoluyla yapılan ve sadece başkanın değil, tüm yönetimin değiştiği, ilçe yönetimlerinin değiştiği, genel merkezin aldığı bu karar. Bence Melih Aydın'ın, evet madem ben bir ateşten gömlek giyiyorum, zor bir seçimin içine gireceğim, maddi manevi olarak bunun yükünü çekeceğim. O zaman ben benimle birlikte çalışacak teşkilatlar istiyorum düşüncesinden ibarettir diye düşünüyorum. Bakın böyledir diye net herhangi bir yerden bir duyum, bir iddia, bir kulis bilgisi değil bu. Ben fotoğrafa baktığımda bunu görüyorum. Melih Aydın haklı olarak, şimdi Emine Edizgil de var işin içinde. Şimdi mevcut ilçe yönetimlerinin bir kısmı biliyorum ki Emine Edizgil'le de Melih Aydın'la da uyumlu değil. Bir yerel seçim süreci Melih Aydın'a daha önce %2 alamaz, %4 alamaz diye yorum yapan bir ilçe başkanıyla yürütülemez. Dolayısıyla bence bunlar konuşuldu, görüşüldü ve denildi ki madem ben bir sorumluluk alıyorum, o zaman ekibimi de teşkilatları da bir şekilde benimle çalışacak isimlerden seçelim. Genel merkezde böyle bir tasarrufa gitti. Yani bu şunun da habercisidir bence. Daha önce şu konuşuluyordu ya, hani büyük şehirden başladı Melih Aydın ama bir işbirliği, bir ittifak, bir anlaşma olursa belki bir ilçe belediye adayı olarak kaydırılır diye.
Oraya bağlayacaktım hocam tam. Odunpazarı adayı Emine Edizgil gibi gözüküyor.
Tabii.
Büyükşehir adayı Melih Aydın gibi gözüküyor. Bir kesinliği yok şu an açıklama yapılmadığı için Tepebaşı boşta.
Hı hı.
Burada bir ittifak olur da Melih Aydın Tepebaşı'na kaydırılır mı?
Ya bu ihtimal üzerine çok düşünüldü ama ben işte son yapılan ilçe atamalarından sonra bu ihtimalin artık rafa kalktığını düşünüyorum. Dolayısıyla tepe başında önce aday adaylarına bakılacak. Kimler aday adayı oluyor? Sonra parti temayül mü yapacak? Farklı bir yol mu izleyecek bilmiyorum. Tepebaşı adayı da belirlenir. Çok sürmez gibi geliyor bana. Ama artık il başkanlığı bir ay önce yazıp çizmiştik. Serdar Ulucan'a ait beklendiği gibi. Tepebaşı ve Odunpazarı'nın görevden alınma süreci de hani bugün sadece bu sürecin bir yansıması değil. Aslında seçim bittikten sonra böyle bir gündem vardı, böyle bir kulis vardı İYİ Parti'de. Genel merkez kanadının bir tasarruf uygulayacağı, Bir kongre süreci olur mu olmaz mı, atama mı olur? Hani bu tasarruflar hep bulunduruluyordu.
Hocam o zaman Meral Hanım gelsin, açıklamalarını yapsın. Bu konuya da onun üzerinden devam edelim. Çünkü şimdi ne konuşsak havada kalacak. Gelmesi daha bir süre kalmış.
Vallahi havada kalmıyor. Ben bazı şeyleri konuşurken iddialı söylüyorum.
Evet.
İlk büyükşehir herkes Tepebaşı derken Melih'in büyükşehir adayı olacağını da burada iddialı bir şekilde, hatta sen Tepebaşı olacağını iddia ederken dile getirmiştim.
Evet.
Bu kısmın içinde biraz kulis bilgim de var genel merkez kanadından. Hani bir sürpriz olmayacak. Karşımızda göreceğiz. Biz seçim sürecine bakacağız. Yani rekabeti yüksek bir seçim süreci olacak.
Bakalım hocam.
Eskişehir'in daha önce görmediği bir seçim süreci olacak. Biz haftalık olarak bu değerlendirmeleri izleyenlerimizle, takipçilerimizle buluşturmaya devam ediyor olacağız. Senin vesilenle.
Teşekkür ederim hocam bu güzel program için. Tekrar bana vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bir dahaki programda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.